Bir tane mızmız var. Kur'an bize yeter, ha Kur'an bize yeter. Kur'an bize yeter doğru ama sana yetmiyor ki demek ki Kur'an. iki yüz tane derste bize Kur'an'ı anlatıyorsun. E madem Kur'an bize yetiyor, sen sus Kur'an konuşsun. Yani Allah Resulü'nü konuşturduğumuz zaman Allah Resulü konuşsun dediğinde aman diyorlar, susun. Kur'an bize yeter. Kur'an'la aramıza hiçbir şey sokmayın. Biri Kur'an'ı tefsir etmek için iki yüz tane ders yapmış. Öbürü Kur'an'ı tefsir etmek için on beş sene tefsir dersi yapmış. Öbürü Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmek için on beş cilt kitap yazmış. E muhteremler, madem bu Kur'an bize yetiyor, madem peygamberin konuşmasına bile ihtiyacımız yok, madem Allah Resulü'nün ashabının konuşmasına ihtiyacımız yok, bir zahmet siz de susun, sadece Kur'an konuşsun o zaman. Bu adam, bu Adem Aleyhisselam'a baba bulan, öbür eküresinin de e, Meryem annemizi nasıl çift cinsiyetli yaparım da İsa Aleyhisselam'ın doğumunu batılılara izah ederim dediği adam, daha mühür Fethullah Gülen'in elindeyken kardeşlerim, söylediği cümleye dikkat edin Allah için. Vallahi Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyan bu insanlar sürekli diyorlar ki biz Kur'an talebeleriyiz. Bu hocalarınızı Kur'an-ı Kerim'e koyun. Ne Yunus'a, ne İsa'ya, ne Musa'ya, ne Muhammed'e, ne Zülkifl'e, ne Lokman'a, ne İbrahim'e, hiçbir peygambere benzemediklerini göreceksiniz. Ne davetlerinde, ne ahlaklarında, ne menheçlerinde, ne çalışmalarında Kur'an'ın hiçbir yerinde bu adamların misalini göremeyeceksiniz. Diyor ki, buna bir soru soruyorlar Fethullah Gülen hakkında. Efendim diyor, herkes herkes hakkında konuşuyor. En azından alimlerimiz hakkında konuşmayın. İbn Abidin öyle der. Cahilin alim hakkındaki şehadeti kabul edilmez. Kaç kere söyledim. Allah Hoca Efendi hakkında bakıyorum ağza alınmayacak şeyler söyleniyor. Allah'tan korkun. Allah'tan korkar insan. O bizim hocamız. O bizim hocamız. Yetiştirin de göreyim. Hadi bakalım. Bir Fethullah Hoca yetiştirin, alnınızdan öpeyim. Bir Fethullah Hoca'nın ayakkabısını yetiştirin, alnınızdan öpeyim. Bu kadar küçülmeseydin ya. Fethullah Gülen'in ayakkabısını yaparız Allah'ın izniyle. Bir sürü bir sürü ayakkabı ustası var. Sipariş versek bir tane yaparlar Fethullah Gülen'in ayakkabı. Bu kadar alçalmaya, bu kadar rezilleşmeye gerek yok. Yani sen bunun ayakkabısının da semadan geldiğini mi e, düşünüyorsun? Fethullah Gülen'in yapın ayakkabısını öpeyim sizi. Bizi öpme. <laughs> Bizden uzak dur. Senin öpmenden de senin yakınlığından da Allah bizi dünyada da ahirette de uzak tutsun. Lakin sadece şunu anlatmak istiyorum kardeşlerim. Bunlar biz insanların gündemine Kur'an'ı sokuyoruz diyen insanlar. Biz insanları Kur'an'a davet ediyoruz diyen insanlar ve Kur'an bize yeter diyen insanlar. Allah'a yemin olsun ki siz insanları Kur'an'a değil, kendi ellerinizle yazdığınız ve Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği edebi sözlere davet ediyorsunuz. Siz insanları Allah'ın kelamına davet etmiyorsunuz. Siz insanları korkaklığa, siz insanlara Kur'an'ın asıl meselelerinin üzerini örtüp Gündem olmayan, Müslümanların ilgilenmemesi gereken meselelerle Müslümanları uğraştırıyorsunuz. Allah'tan korkun. Size tabi olan insanlar da Allah'tan korksunlar. Gelin bugün tövbe edin. Kur'an'a dönün, sünnete dönün. Çünkü yarın Allah'ın huzuruna durduğunuzda çok geç olabilir ve Allah Azze ve Celle sizin özürlerinizi kabul etmez.